Sokak Antrenmanları Calisthenics Spor Kulübü'nden öncelikle herkese selamlar. Bu videomuzda kulübümüz hakkındaki bazı süreçlerden bahsedeceğim. Aklınızdaki soru işaretlerini kaldırmaya yönelik sorularınızı cevaplayacağım. Ee, akabinde de videomuzu bitireceğiz. Bize sosyal medyadan vermiş olduğunuz soruları cevaplandırmadan önce ilk önce bir kendimi tanıtacağım. Ardından da kulübün şu ana kadar neler yaşadığını bahsedeceğim. Daha sonrasında da vermiş olduğunuz soruları cevaplandırarak videomuzu sonlandıracağız. Öncelikle kendimden bahsedecek olursam ismim Bahadır Bayram. iki bin on dört yılında Mersin'de bu spora başladım. Daha çok freestyle ağırlıklı bir sporcuydum. Akabinde bu tarz organizasyon işlerine iki bin on beş yılında Free Workout adını verdiğimiz bir, e, ekiple başlamıştım. İlk buluşmamızı da iki bin on beş yılının yaz ayında Mersin'de düzenlemiştik. Akabinde iki bin on altı yılında Mersin Sokak Antrenmanları Topluluğu isimli bir kuruluşu kurarak tamamen gayri resmi bir kuruluş. Türkiye'de Street Workout Freestyle Türkiye Şampiyonlarını düzenleyerek olabildiğince her bir sporcunun emeğinin karşılığını gösterebileceği organizasyonlar düzenledik. Daha sonrasında iki bin yirmi yılında Covid'in başlaması ve devamında ekonomik problemler sebebiyle iki bin yirmi üç yılına kadar herhangi bir yarışma düzenleyemedik. Geçtiğimiz yıl iki bin yirmi dördün Eylül ayında tekrardan Street Workout Freestyle Türkiye Şampiyonası düzenleyerek yarışmalara devam etmiştik. Ardından iki bin yirmi dördün Ekim ayında Ankara'ya taşındım. Ankara'ya taşınmamla birlikte artık bu işlerin bir geleceğinin olmaması, bu sporcularımızın herhangi bir emeğinin karşılığını doğru dürüst bir şekilde alamaması açıkçası beni çok rahatsız etmeye başlıyordu. Çünkü nereden baksanız on yıldır bu sporu yapıyorum ve herhangi bir şekilde resmi bir kazanım gerçekleştiremedik. Resmi bir kazanımdan kastım iki bin on beş yılında İsmail Berk Çavuşoğlu tarafından kurulmuş olan İstanbul Sokak Antrenmanları Derneği. Çok teşekkür ederiz. Bu spordaki ilk resmi adımlardan bir tanesiydi. Ancak, e, daha sonrasında bu dernek geçtiğimiz yıl feshedilerek kapatıldı. Bundan kaynaklıdır ki Türkiye'de şu anda bu sporu temsil eden herhangi bir şekilde resmi bir topluluk yok. Bu sebepten dolayı Ankara'ya taşınmamla birlikte bu sporu ilerletebileceğimiz bir ekip kurarak, e, bu süreçlere başladık. Bu süreç iki bin yirmi dördün son çeyreğinde başladı. E, ekibimizi kurarken güvenebileceğimiz insanları tercih etmeye çalıştık. Çünkü bu spor öyle bir spor ki, e, dişimizden tırnağımızdan arttırarak bazı şeyleri başarmaya çalıştığımız bir spor. Zaten sokak kültüründen geldiğinden kaynaklı sokak dayanışmasının çok iyi olduğu bir spor. Sporcuların birbirlerine destek vererek bu sporu geliştirmeye çalışması, kendilerini geliştirmeye çalışmaları açıkçası çok güzel bir örnek oluyor bizler için. Sizlere yönetim kurulu ekibimizi tanıtmak istiyorum. Çünkü bu insanlar bu işe başladıkları zaman herhangi bir şekilde kazanç beklemediler. Tamamen bu sporun gelişebilmesi adına bu işi başlattılar. Bu insanlar Mustafa Selamoğulları, İsa Bayram Açıkgöz, İsmail Şahin, Ahmet Hüsrev Uzun, Burak Akbaş, Tunahan Çolak gibi birbirinden çok değerli insanlar benim için. Kimisini yıllardır tanıyorum, kimisini iki üç aydır tanıyorum ancak en güvenebileceğim insanlardan birileri oldular Ankara'da. Tabii ki bu arada yönetim kurulumuzun her biri Ankara'da yaşamıyor. Rize'de yaşayan var, Bilecik'te yaşayan var. Şükür Demet mesela, kendisi şehir temsilcimizdir Bilecik'in. Ardından İstanbul dediğim gibi.
Hani spor kulübümüz Ankara merkezli ancak Türkiye'nin her bir noktasına hizmet etmeye çalışacağız bundan sonraki süreçlerde. Çünkü resmi olarak Dünya Federasyonu'nun Türkiye temsilcisiyiz. Bu da demek oluyor ki tüm Türkiye'ye hizmet etmekle mükellefiz. Olabildiğince her bir sporcumuzun her bir emeğini hiçbir şekilde boşa çıkarmadan bir şekilde değerlendirmeye çalışmak istiyoruz. Ekibimiz kurulduktan sonra bazı araştırmalara devam ettik. İsmail Berk Çavuşoğlu'nun açmış olduğu dernekten dolayı dernek olarak ilerlemenin bizlere nasıl faydaları olabileceği ile alakalı bazı araştırmalar yaptık. Ee, ancak iki bin yirmi iki yılında değişen bir kanun sebebiyle artık spor dernekleri veya dernekler kategorileri diyeyim ayrıldı birbirlerinden. Spor kulüpleri ve dernekler artık ayrı birer, e, kuruluş oluyor. Bundan kastım tüzükleri farklı, iç süreçleri farklı. Şöyle özetleyebilirim. Dernekler İçişleri Bakanlığı'na bağlı olup spor kulüpleri Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı oluyorlar. Bundan dolayıdır ki danışabileceğimiz bazı federasyonlar ile görüştük, federasyon başkanlarıyla. Kendilerinden bazı fikirler aldık ve bu süreci başlatırken spor kulübü olarak devam etmemizin en sağlıklı olacağını, e, bizlere anlattılar. Biz de doğal olarak evraklarımızı hazırlayıp spor kulübü olarak, e, sürecimizi başlattık. İlk başta spor kulübümüzün tüzüğünü hazırladık. Ee, daha sonrasında gerekli olan tüm evrakları hazırlayarak Ankara İl Spor Müdürlüğü'ne başvurarak spor kulübümüzün resmi işlemlerini başlatmış bulunduk. Bu süreç Aralık'ın yirmi dördünde gerçekleşti. Ardından Aralık'ın otuz birinde, iki bin yirmi dört yılının Aralık'ın otuz birinde spor kulübü resmi olarak, e, Spor Bakanlığı'nın resmi sistemine gözüktü. Ardından bir Ocak iki bin yirmi beş itibariyle de evraklarımızı teslim aldık ve geri kalan evrak süreçleri devam etmeye başladı. Bu evrak süreçlerinden kastım burada görmüş olduğunuz kulüp defterlerimiz, bunların her bir sayfasının damgalanması, resmi olarak sisteme kayıt edilmesi, bu tarz süreçler gene, e, bir haftaya yakın sürdü. Ardından, e, önümüzdeki bekleyen evrak süreçlerimiz ise şu an video çektiğimiz tarih sıfır dokuz Ocak iki bin yirmi beş tarihi itibariyle evrak işlerimiz hala devam etmekte. Kalan işlemlerimiz kulübümüzün banka hesabının açılması, kaşe işlemleri, yönetim kurulunun seçilmesi gibi bazı süreçlerimiz kaldı. Bu süreçlerde önümüzdeki hafta itibariyle de bitmiş olacak diye düşünüyoruz. Bu sebeptendir ki şu an için üye kayıt işlemlerimiz devam etmiyor. Çünkü hala, e, devam eden az önce saydığım işlemler mevcut. Sizlere kulübümüz ve Dünya Federasyonu'nun arasındaki ilişkiden bahsetmek istiyorum. W C W C F ile, yani Dünya Federasyonu ile Kasım ayından itibaren iletişim halindeyiz. Bu süreçte de olabildiğince de bizlere çok büyük yardımları dokundu. Süreci nasıl ilerleteceğimiz, neler yapabileceğimiz, e, maddi, manevi, e, bize fikir danışmanlığı yaptılar. Resmi olarak da W C W S'in Türkiye temsilcisiyiz. Bu da demek oluyor ki spor kulübümüz dışında yapılan herhangi bir organizasyonun resmi bir geçerliliği bulunmuyor. Yapmış olunan herhangi bir organizasyona katılırsanız, ki kulübümüz dışında yapılan organizasyonlardan bahsediyorum, bu organizasyonlarda derece elde ederseniz herhangi bir şekilde Türkiye'yi yurt dışında temsil etme şansınız bulunmamaktadır. Eğer Türkiye'yi yurt dışında temsil etmek istiyorsanız kulübümüzün Yapmış olduğu yarışmalara katılarak derece elde etmek zorundasınız. Yurt dışında Türkiye'yi temsil etmekten kastım W C W C F'in yapmış olduğu yarışmalar veya iştiraki olduğu yarışmalarda katılım sağlayabiliyorsunuz. Şu an için size kulübümüzün tüm süreci hakkında bunları anlatabilirim. Şimdi soru cevaplara geçerek aklınızdaki soruları cevaplandırarak soru işaretlerini kaldırmaya çalışmak istiyorum. Umarım olabildiğince yardımcı olurum sizlere. Ee, ilk sorulardan birisi demiş ki üyeliğin ne gibi yararları olacaktır? Spor kulübümüze üye olduğunuz zaman belli başlı bazı avantajlardan yararlanabiliyorsunuz. Bunların başına gelen en iyi avantajlardan bir tanesi W C W C F'in akademi sitesindeki tüm dünyada geçerli olan sertifikaya indirimli bir şekilde sahip olabiliyorsunuz. Ardından yarışmalarına indirimli katılım hakkına sahip oluyorsunuz. Her bir sporcumuza dört ayda bir magnezyum desteği sağlamayı planlıyoruz. Karar mekanizmasına dahil olabiliyorsunuz. Kulübümüzün mağaza indirimlerinden faydalanabiliyorsunuz. Profesyonel bir sporcu olma fırsatı elde ediyorsunuz. Geniş bir kulübün parçası olabilirsiniz. Sporcu ağı ve iletişimine sahip olabilirsiniz. Kulübümüzün bilgi ve destek avantajından faydalanabilirsiniz. Kulübümüzün etkinlik ve workshoplarına özel katılım sağlayabilirsiniz. Profillerinizin sosyal medya tanıtımı ve sponsorluk işlemleri kazanabilirsiniz. Sosyal etkinlik ve kulüp buluşmalarına dahil olabilirsiniz. Tabii ki bu saymış olduğum avantajlar şu an için geçerli olan avantajlar. Çünkü ilerleyen zamanlarda spor kulübümüzün üye sayısının artması, sponsorların ilgisini çekmesi, gelecek olan sponsorluklardan elde edebileceğiniz birçok avantajlardan da yararlanabilirsiniz. Bu ana kadar saydığım tüm avantajlar şu an için geçerli olan avantajlar. Bu saymış olduğum avantajlar tamamen başlıklarıydı. Bu başlıkların detaylarını web sitemizi inceleyerek daha detaylı erişebilirsiniz. Bir diğer soru, bu ofis ne işe yarıyor? Bu sporcular nerede antrenman yapıyor? Bu ofis ne işe yarıyor sorusuna gelecek olursam eğer, e, spor kulübümüzü fiziki bir adres olarak göstermemizden kaynaklı kiraladığımız bir yer burası. Şu an için ofis eşyalarımız, e, masa, sandalye ile sınırlı diyebilirim. Ancak ilerleyen vakitlerde ofisimizi sporcular için içerik üretmek amaçlı, e, dizayn etmeyi planlıyoruz. Eğer sporcularımız buraya gelerek içerik çekmeye de isterlerse kulübümüzün ofisinde de ağırlayabiliriz kendilerini. Bir diğer sorumuz, lisanslı işlemler nasıl olacak? Şöyle söylemek istiyorum sizlere. Parkur sporunu biliyorsanız parkur sporu iki yıl öncesine kadar herhangi bir şekilde resmi bir spor değildi. Ardından Parkur Sporu Jimnastik Federasyonu'na bağlanarak resmi birer branş haline geldi. Nasıl ki parkur sporcuları aynı bizler gibi sokakta antrenmanlarını yapıyorlarken artık her biri birer milli sporcu olma yolunda, her biri lisanslı birer sporcu olma yolunda ilerliyorlar. Bizim de amacım, amacımız tamamen bu şekilde ilerlemek. Şu anda hem Dünya Federasyonu hem Jimnastik Federasyonu'ndaki irtibatlarımızla iletişim halindeyiz. Bizim amacımız tamamen Jimnastik Federasyonu altında aynı parkur sporu gibi sokak antrenmanları calisthenics'i alt branş olarak göstererek sporcularımızın her birini lisanslı birer sporcu olma hedefinde ilerletiyoruz. Bu tarz süreçler federasyonlarda evrak işleri olduğundan kaynaklı ülkemizde de bu işler biraz yavaş ilerlemekte. Ama hedefimiz o ki bu yıl içerisinde sokak antrenmanları ve calisthenics sporlarını Jimnastik Federasyonu'nun altında bir alt branş olarak göstermeyi hedefliyoruz. Eğer sorarsanız ki neden Jimnastik Federasyonu? Gönül isterdi ki kendi federasyonumuzu kuralım. Ancak e, bu federasyonu kurabilmek için on beş tane kulübün bir araya gelerek federasyon oluşturması gerekiyor ki Türkiye'de şu anda resmi olarak tek bir kulüp var, o da biziz. Bundan kaynaklı sporcularımızın emeklerini boş harcamamak için bir an önce bir federasyona bağlanarak onları birer lisanslı sporcu yapma hedefinde ilerliyoruz. Ki sporumuz en yatkın ve en benzeyen e, dallardan biri olduğundan kaynaklı Jimnastik Federasyonu'na bağlanmayı planlıyoruz. Bir diğer soru, ekipman fiyatları ve ekipmanların eksikliği ile alakalı bir soru gelmiş. E, açıkçası şu an için spor kulübümüz herhangi bir şekilde ekipman e, desteği sağlamıyor veyahut ekipman üretimi yapmıyoruz. Bu gelecek olan sponsorluklardan, bu tarz ekipman üreten sponsorluklar geldikten sonra bu tarz ekipmanlara indirimli bir şekilde faydalanabilirsiniz. Ancak şöyle bir şey var ki Sokak Antrenmanları Calisthenics Spor Kulübü'nün en temel vizyonu sokak antrenmanlarını yaşlı, genç, kadın, erkek, engelli birey fark etmeksizin her bir bireyin bu spora erişimini sağlayabilmesidir. Ki bu da demek oluyor ki antrenman sahalarının artması demek. Spor kulübümüzün yapmış olduğu birkaç üç D çizimler mevcut. Bu çizimlerin kastım yapmış olduğumuz antrenman sahalarının çizimleri. Bu antrenman sahalarını olabildiğince her bir yerel yönetime ulaştırarak bu parkların her bir şehre kazandırılmasını amaçlıyoruz. Videonun herhangi bir şekilde bir yerinde çıkan fotoğrafları da incelerseniz bahsetmiş olduğum parkların fotoğraflarını inceleyebilirsiniz. Onun dışında iki kez eğitim videoları gelecek mi tarzında bir soru gelmiş. Spor kulübümüz tabii ki de sosyal medya hesaplarının içeriği olarak eğitim videoları gelecektir. Eğitim videolarından kastım, street workout bildiğiniz üzere üç ana dala ayrılıyor. Statik, dinamik ve gym bar. Her bir dal için birer birer eğitim videolarımız devam edecektir. Bir diğer sorumuz, yurt dışında hangi organizasyonlara katılabiliyoruz? Bildiğiniz üzere yurt dışında birçok e, kuruluşun, organizasyonun e, yapmış oldukları bir takım yarışmalar mevcut. Ancak e, bizim bağlı olduğumuz federasyon, Dünya Federasyonu olduğundan kaynaklı kulübümüz sporcuları veyahut yapmış olduğumuz yarışmalarda derece elde eden sporcular W C W S F'in yani Dünya Federasyonu'nun yapmış olduğu veya iştiraki olduğu yarışmalara katılım sağlayabiliyor. Ardından bir diğer soruya daha değinecek olursam, üç kez gelen bir soru. Yaş olarak bir siklet olacak mı denmiş. Açıkçası daha önceki yapmış olduğumuz kulübümüz olarak değil, Mersin Sokak Antrenmanları Topluluğu'nu yönettiğim zamanlarda yapmış olduğumuz Freestyle Türkiye Şampiyonalarında bir yaş sikletimiz vardı. Bu on dört yaş altı küçükler kategorisi, on dört yaş üstü büyükler kategorisi olarak ayrılıyordu. Ee, yüksek ihtimalle de önümüzdeki süreçlerde bu şekilde ilerler diye düşünüyorum. Tabii ki bir Dünya Federasyonu'nun bize vermiş olduğu talimatlar veyahut Jimnastik Federasyonu'na bağlandığımız zaman bu tarz kurallar değişiklik gösterebilir. Bir diğer sorumuz ise yarışma yine Mersin'de mi olacak diye bir soru gelmiş. Videonun başında da belli ettiğim gibi bizler W C W S F'in resmi temsilcisi olduğumuzdan kaynaklı tüm Türkiye'ye hizmet etmekle mükellefiz. Bundan kaynaklı kulübümüz Ankara merkezli olsa bile tüm yarışmalar Ankara'da düzenlenecek diye bir şey yok.
Önemli olan yarışmaların yapılacağı şehirlerde bir lojistik destek sağlanabilirse her şehirde yarışma düzenleyebilme potansiyelimiz mevcut. Bir diğer soruya bahsedecek olursam, lisanslı calisthenics sporcu kimliği işlemleri ne zaman gerçekleşecek? Az önceki soruları cevapladığım gibi şu anda federasyonlarla iletişim halindeyiz. Süreç tamamlandığı zaman siz değerli sporcularımıza bilgilendirmeleri yapacağız. Bir diğer sorudan bahsedecek olursam, Türkiye'deki calisthenics parklarının bir haritası iyi olurdu denmiş. Şu anda web sitemiz hala gelişim aşamasında. Tabii ki de bu şek-, bu tarz planlarımız mevcut. Türkiye'deki calisthenics parklarının nerelerde olduğu, haritalarda hangi konumlarda olduğu ile alakalı web sitemizde bir çalışma yapılacak. Bir diğer soru, milli antrenör olabiliyor muyuz? Federasyonlara bağlandığımız zaman, e, antrenörlük eğitimlerimiz başlayacak. Bu antrenörlük eğitimleri başarıyla gerçekleştiren sporcular doğal olarak antrenörlük belgesine sahip olabilecekler. İlerleyen süreçlerde de tabii ki de milli antrenörlük süreçlerimiz başlayacaktır. Bir diğer sorudan bahsedecek olursak eğer, web sayfanızdaki formu doldurduktan sonra nasıl üye olabiliriz, aşamalarınız nelerdir? Dediğiniz gibi web sayfamızdaki formu doldurduktan sonra form üzerinden sizlere kulübümüz tarafından iletişime geçilecektir. Bu iletişimde sizlerden almak istediğimiz bazı bilgiler olacak. Bu bilgilerden kastımız şunlardır. Adınız, soyadınız, T C kimlik numaranız, doğum yeriniz ve tarihiniz, baba adı, anne adı, cinsiyetiniz, nüfusa kayıtlı olduğunuz il, ilçe, mesleğiniz, e-mail adresiniz, yerleşim yeri gibi bazı bilgileri sizlerden aldıktan sonra resmi olarak üyelik işlemleriniz başlıyor. Ardından, e, kulüp üyelik işlemlerinden bahsetmişken kulüp üyeliğimizin bir ücreti mevcut. İşin içine maddiyat, bir kazanç girdikten sonra samimiyet ortadan kalkar diye bir, e, laf vardır. Ancak şunu şöyle açıklamak istiyorum. Biz spor kulübümüz olarak herhangi bir sporcudan bir maddi kazanç beklentimiz hiçbir şekilde yok. E, bu işten herhangi bir şekilde bir gelir, e, hedefimiz de yok. Bizim tek bir amacımız var. Bu sporun bir noktadan bir noktaya ilerleyebilmesi ve bu sporcuların emeklerinin boşa gitmemesini istememiz. Bu sebepten kaynaklıdır ki kulübümüzün üyelik ücretlerini belirlerken en alt tabanı seçerek, e, bunu planlamaya çalıştık. Kulübümüze üye olmak için ilk ay dört yüz liralık bir ücret veriyorsunuz. Ardından her bir ay iki yüz lira olarak devam ediyor bu süreç. İlk ayın dört yüz lira olmasının sebebi ise spor kulübümüzün tüzüğünde yer alan, e, yasal bir maddeden kaynaklı bir giriş aidatı, bir de normal aylık aidat ücreti olmasından kaynaklı her bir ikisinin iki yüzer lira olmasını kararlaştırdık. Bu da dört yüz lira yapıyor. Bu fazladan almış olduğumuz iki yüz liranın karşılığı olarak da kulübümüze üye olan her bir sporcuya kulübümüzün sporcu tişörtlerini göndererek bunu en azından telafi etmek istiyoruz. Bir diğer soru, hangi seviyedeki sporcular kulübünüze üye olabilir? Seviye fark ediyor mu? Kulübümüze üye olan sporculardan herhangi bir şekilde bir seviye beklentimiz yok. İster sıfırdan başlayın, ister bu sporda çok iyi ilerlemiş olun, bizim için fark etmiyor. Önemli olan sizlerin profesyonel bir kimliğe ulaşabilmeniz.
Bir diğer soru, üniversitede calisthenics'i yaygınlaştırmak için kulüp açan öğrencilere nasıl destek olabilirsiniz? Dediğimiz gibi olabildiğince her bir sporcuya, her bir kulübe, her bir topluluğa olabildiğince destek vermek istiyoruz. Bu destek de tabii ki de sizlerin bizlere iletmiş olacağınız e, isteklere bağlı. Eğer yapabileceğimiz, üstesinden kalkabileceğimiz şeyler olursa tabii ki de desteklemek isteriz. Bir diğer soru, kulübe sadece Türkiye'den mi üye olunabiliyor? Şöyle bir şey var, kulübümüze üye olmak istiyorsanız Türkiye'nin herhangi bir şehrinde yaşamanız yeterli. Akabinde yabancı uyruklu vatandaşların kulübümüze üye olabilmesi için Türkiye'de ikamet etmeleri gerekiyor aynı şekilde. Yurt dışında ikamet eden herhangi bir şekilde kişilerin kulübümüze üye olmaları mümkün değil. Bir diğer soru, İstanbul için, Mersin için e, buralarda yerler açılacak mı diye bir soru gelmiş. İki soruyu birleştiriyorum burada çünkü bir soruda da aynı şekilde e, Mersin'de de böyle bir yer açılacak mı yoksa sadece Ankara'da mı denmiş. E, bu soruyu gene aynı şekilde cevaplandırabilirim. Spor kulübümüz Dünya Federasyonu resmi temsilcisi olduğundan kaynaklı tüm ülkemizdeki sporculara hizmet etmekle mükellefiz. O yüzden Ankara merkezli olduğumuz için e, diğer illere yardım etmeyeceğiz gibi bir şey yok. Gönül isterdi ki Türkiye'nin her bir şehrinde kulüp açalım. Ancak maddi imkanlar şu anlık buna el veriyor. Ama dediğimiz gibi spor kulübümüzün yönetim kurulundaki ekip bir tek Ankara'da yaşamıyor. İstanbul'da, Rize'de yaşayan e, yönetim kurulu üyelerimiz de var. Kendileriyle iletişime geçebilirsiniz. Şehrinizde neler yapabilirsiniz, bunları tartışabilirsiniz ve bu sporu daha iyi bir noktaya taşıyabilirsiniz birlikte. Bir diğer sorumuz ise ileride il il yarışmalar olacak mı? Buranın kazananları tek bir yarışmada yarışarak Türkiye dereceleri elde edilebilir mi gibisinden bir soru gelmiş. Gönül isterdi ki böyle bir şey gerçekleştirebilirim ama bunun gerçekleşmesi için her şehirde minimum on iki yarışmacının olması ve o şehirdeki yarışmayı organize edilecek bir koordinasyon ekibinin yer alması gibi e, gereksinimler şu an için mevcut olmayabilir. Ama gönül ister ki ilerleyen zamanlarda neden olmasın. Duyuru videomuzda da paylaştığımız gibi iki bin yirmi beş yılı yarışma takvimimiz şu an için dört Nisan günü Set Reps yarışması, altı Temmuz günü Battle Türkiye Şampiyonası, yedi Eylül günü de Türkiye Freestyle Şampiyonası düzenlenmeyi planlıyoruz. Bir diğer sorumuz ise Set Reps yarışması artı otuz iki kilo max pull, artı kırk sekiz max dips tarzında olursa daha iyi olur. Açıkçası yarışma standartlarımızın tamamını W C W C F belirliyor. Yarışmalarda nasıl olacak, nasıl siklet ayrımları olacak gibi tüm her şey W C W C F'in bizlere vermiş olduğu standartlar üzerinde gerçekleşecek. Bundan kaynaklıdır ki yarışma tarihlerinden en geç bir buçuk ay öncesinden yarışmanın nerede yapılacağı, yarışma kılavuzu, her şeyi sizlere bir buçuk ay öncesinden açıklamak zorundayız. Bu yüzden yarışma tarihlerini bekleyin ve bizi takipte kalın. Bir diğer sorumuz ise diğer branşlar gibi lisanslı sporcu olup özgeçmişimize katkısı olacak mı? Tabii ki de bir katkı olacak. Şu anda spor kulübümüzün yeni kurulduğunu unutmayalım. Ee, nasıl ki futbol kulüpleri veya genel olarak diğer kulüplerde üye numaraları ne kadar değerliyse şu an için ilk üye olacak sporcularımız için de o kadar da değerli olacaktır. Tabii ki spor kulübümüze üye olduğunuz zaman da Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın spor bilgi sisteminde de üye olduğunuz kulüp Sistemde gözükecektir. Ve ilerleyen süreçlerde de Türkiye'de Jimnastik Federasyonu'na bağlandığımız zaman özgeçmişinize tabii ki de bir katkısı olacaktır. Bir diğer sorumuz ise Streetlifting yarışmaları ne zaman olur? Ee, şu soruyu açıklama getirmek istiyorum artık. Ee, spor kulübümüzün e, ilgilenmiş olduğu dallar ve branşlar tamamen sokak antrenmanları, yani street workout ve calisthenics sporlarına yönelik olan e, bir kulübüz. Bundan kaynaklıdır ki streetlifting yarışmaları düzenlemiyoruz. Türkiye'deki streetlifting ile alakalı sorumlu kişi İsmail Berk Çavuşoğlu'dur. Kendisinin bilgilerini açıklama bölümünde yer vereceğiz. Kendisiyle iletişime geçerek bu soruları kendilerine yöneltebilirsiniz. Sizlere olabildiğince yardımcı olacağından hiçbir şüphem yok. Bir diğer sorumuz ise yarışmalar dışında buluşma vesaire yapılacak mı? Ofise gitsek ne yapabiliyoruz? Yarışmalar dışında tabii ki de bazı planlarımız var. Bunların en başında gelen seminerler, workshoplar, konferanslar gibi e, şeyler düzenleyerek bu sporu olabildiğince her bir vatandaşımıza tanıtmak istiyoruz. Ofise geldiğiniz zaman da bir diğer soruda cevaplandırdığım gibi burayı bir içerik mekanına dönüştürmek istiyoruz. Burada içerik yapabilirsiniz, içeriklerinizi paylaşabilirsiniz. Bu tarz yararlardan faydalanabiliyorsunuz ofisimizde. Bir diğer sorumuz ise hangi federasyon altındayız? Daha önceki sorularda da cevaplandırdığım gibi şu an federasyonlarla iletişimlerimiz devam ediyor. Ee, işlemler tamamlandığı zaman da siz değerli sporcularımıza süreci bildirmiş olacağız. Soru cevap videosunun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bazı sorular birbirleriyle bağlantılı olduğundan kaynaklı bazı soruları eleyerek, bazı soruları da birleştirerek cevaplamaya çalıştım. Umarım aklınızdaki soru işaretlerini kaldırabilmişimdir. Umarım bu kulüp hepimizin işine yarar. Önümüzde bizi bekleyen çok güzel süreçler mevcut. Umarım bunları en güzel şekilde değerlendirip, umarım bu sporu yükseltebileceğimiz, en top noktaya getirebileceğimiz seviyeye getirebilir. Her birimizin emeğinin boşa çıkmamasını sağlayabiliriz umarım. Videoyu sonlandırmadan önce bahsetmek istediğim bazı şeyler var. Kulüp avantajlarından bahsetmiş olduğum zaman bunların içerisinde bir madde var ki bu madde benim en çok hoşuma giden maddelerden bir tanesi. Karar mekanizmasına dahil olmak. Bu ne demek? Daha öncesinden katılmış olduğunuz bireysel kişilerin veyahut organizasyonların yapmış olduğu workshoplar, buluşmalar, etkinlikler, yarışmalar gibi organizasyonlarda hoşunuza gitmemiş kararlar olabilir. Ee, içeriği hoşunuza gitmemiş olabilir. Genelde bu tarz e, şeyler bireysel kişilerin veya o tarz organizasyonu düzenleyen kişilerin almış oldukları kendi kararları olduğundan kaynaklı e, hiçbir şekilde müdahale edemiyorsunuz. E, spor kulübümüzden üye olan sporcular bir karar alınacağı zaman oylama sunuluyor. Ve bu oylamaya katılarak e, alınan kararı ister destekleyebilirsiniz, ister desteklemeyerek bu kararın gerçekleşmemesini sağlayabiliyorsunuz. Bu demek oluyor ki diyelim ki yarışmaların on sekiz yaş altı katılmasını istemiyoruz diyerek bir kurul oluşturuyoruz. Ve kurul oylamaya çıkıyor. Bunu oylayarak reddedebilir veya destekleyerek gerçekleşmesini sağlayabilirsiniz ki bu demek oluyor ki bu sporu ülkemizde şekillendirmeye çalışırken artık bir etken olabiliyorsunuz. Ve spor kulübümüz ilerleyen süreçlerde kurulları genişleterek bu kurullar şunlar: Hakem kurulu, disiplin kurulu, eğitim içerik kurulu gibi bu tarz kurulları dallandırarak e, bu sporun kimliğini, kişiliğini geliştirmeye hedefliyoruz ve bu kurullarda görev alabiliyorsunuz. Çünkü gönlümde geçen şey budur. E, artık her bir sporcunun bu sporu yaparken belli başlı şeylere artık e, dokunabilmesini istiyorum. E, bir söz sahibi olabilmesini istiyorum. Ve bu öyle bir süreç ki artık hiçbir şey bireysel bir karar haline gelemiyor. Her şey oylamaya sunuluyor ve bu benim açıkçası çok hoşuma gidiyor. Çünkü dışarıda bu sporu yapan bir kişi artık her şeyde söz sahibi olabilme imkanına sahip oluyor. Ve bu bahsetmiş olduğum gibi en değer verdiğim en önemli avantajlardan bir tanesi. Ve bir diğer bahsetmek istediğim şeylerden bir tanesi de il temsilcilerimiz. Kulübümüzün web sitesini incelediğimiz zaman kulübümüz sekmesinde en aşağıda bir il temsilciliği bölümü mevcut. İl temsilcilerini biz yönetim kurulu olarak özel olarak seçiyoruz kişileri. Bu kişilerin bu spor için emek veren insanlardan olması gerekiyor. Bu sporu aktif olarak yapan birisi olması gerekiyor. Daha öncesinden herhangi bir sporcuyla herhangi bir kötü itimatı, kötü bir kimliğinin olmaması gerekiyor. Bu il temsilcilerinin görevleri o ildeki sporcuları bir araya getirmek, bir komünite oluşturmak, bu sporcuların isteklerini, şikayetlerini toplayarak merkezimize ileterek bunların çözümlerini sağlayabilmek istiyoruz. Şu an için belirlenen bir tane il temsilcimiz mevcut. O da Bilecik e, il temsilcimiz olan Şükür Demet'tir. Bilecik ilçesinde bu sporu yapan kişiler il temsilcilerimize ulaşarak yaşadığınız şehirdeki süreci ilerletebilirsiniz. Yaşadığınız şehirdeki sıkıntıları, şikayetleri dile getirerek o şehirde e, yaşayan sporcuların daha iyi konumlara gelmesini sağlayabiliyorsunuz. Dediğimiz gibi bu il temsilcilerini yönetim kurulu olarak birlikte seçiyoruz. Ee, ve il temsilcilerimizi sayılarını arttırarak da olabildiğince ülkemizdeki şehirleri koordine etmeye çalışmak istiyoruz. Temel olarak hedeflerimiz bunlar. Ve videonun sonuna geldik. Ee, size olabildiğince kulübün içeriğini, e, aklımızdaki şeyleri anlatabilmişimdir. Umarım kafanızdaki soru işaretlerini kaldırabilmişimdir. Bizler Sokak Antrenmanları Calisthenics Spor Kulübü olarak e, bu tarz şeyler başarmak istiyoruz. Umarım sizler de kulübümüze üye olarak e, bu başarıya destek olabilirsiniz. Herkese bu videoyu izlediği için çok teşekkür ederim. Spor kulübümüze üye olarak destek çıkabilirsiniz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Ee, yaşanan tüm gelişmeler web sitemizde yayınlanacak. O yüzden web sitemizi ziyaret etmeniz sizler için çok önemli. Umarım bu sporu birlikte çok daha iyi konumlara getirerek bu sporu daha iyi bir noktaya taşıyabiliriz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bol antrenmanlı, az sakatlanmaların yaşandığı güzel günler diliyor ve videoyu sonlandırıyorum.